Bir cuma akşamı canlı yayında karşınızdayız. Seçime gidiyoruz. Seçime giderken hem iktidar tarafından hem muhalefet tarafından bütün adayları az önce konuştuğumda soru sormak istiyoruz. Ve bugün çok önemli bir konuğumuz var. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı. Başım belaya sokmayın. <laughs>
<laughs> Belki bir sonraki seçim için Allah söyletmiş olabilir Sayın Başkan. <laughs> Özür dilerim, benim hatam. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Başınızı belaya sokmayayım, doğru söylüyorsunuz. Şu 2 seneyi ama gerçekten yani böyle ucuz kurtardınız denebilirim.
Evet, evet.
Yani herhalde her çıktığınız programda, her verdiğiniz röportajda size aynı soru soruldu. Ama siz aynı cevabı verdiniz hiç vazgeçmeden ve aynı istikamette de devam ediyorsunuz şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı olarak.
Aynı cevap verdim ama. Evet, evet.
Başkan, ben buraya her misafir ettiğim insana aynı soruyu soruyorum. Partisinden bağımsız herkes aynı cevabı veriyor. Kime nasıl görüyoruz, nasıl gidiyor diye sorsam diyorlar ki ilk turda farklı kazanıyoruz. Şimdi size de soracağım aynı soruyu. Sizce de siz de ilk turda farklı kazanıyorsunuz diye mi görüyorsunuz?
Yani farklı olması da kazanacağımızı söyleyebilirim. Çünkü şöyle, biz de uzun yıllardır siyaset yapıyoruz. Sadece miting meydanlarına bakıp da bir karar verilmez. Mitinglerimiz çok kalabalık, canlı geçiyor ama özellikle ben bu mitinglere giderken mutlaka şehirlerin içerisinde caddelerden, sokaklardan geçiyorsunuz. Veya yollarda giderken arabaların korna çalışı, size selektör yapma sayısı, yolda gidenlerin dönüp bakması, ilgisiz davranması veya çok ilgili davranması gibi şeylerden bir mesaj alıyorsunuz. Ben ilk defa bu seçimde, yani Sayın Genel Başkanımızla gezme fırsatı buldum bu şekliyle. Hani hep bir herkeste ön yargı vardır. İşte muhafazakar kesim oyu verir mi vermez mi diye. Özellikle muhafazakar kıyafetli insanların çok büyük ilgisini gördüm. Yani gerçekten beni şaşırttı. Demek ki Sayın Genel Başkanımızın bu helalleşme çağrısı sonucu etrafındaki diğer partilerde ittifak yapması, halktaki o belki de eskiden yaşanan güvensiz ortamı ortadan kaldırmış, gerçekten çok sıcak mesajlar veriyorlar. Bunları görünce iyice emin oldum. Yoksa sadece miting meydanında hani slogan atan, bağıranların yeterli olmayacağını biliyorum. Bu bir ölçüdür bence.
Siz ama birinci turda bu iş bitecek diyorsunuz.
Kazanacağını düşünüyorum. Evet, evet. Hani fark konusunda oy şudur budur bir şey diyemem ama ben kazanacağına inanıyorum gerçekten.
Meral Hanım beni Mansur Başkan ikna etti dedi. Ne söylediniz, ne yaptınız, ikna ettiniz?
Şöyle 2 yıldır malum ittifak görüşmeleri devam ediyor. Halkta da bir beklenti vardı. Yani iyi bir sonuç çıkacak, aday belli olacak ve seçim kazanılacak.
Son anda yaşanan olaylar tabii bir anda bir hayal kırıklığı yaşattı insanları. Ne oluyoruz filan dediler. Ama ben şimdi iki tarafı da tanıyan birisi olarak, yani hem Meral Hanım'ın partisindeki insanların birçoğunu tanıyorum yakinen. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki insanlarla sohbetlerimizde ne düşündüklerini biliyorum. Dolayısıyla bunun mutlaka bir araya girilmesi lazım diye düşündüm. Önce 11 belediye başkanı olarak gidelim Sayın Akşener'e. Sayın Genel Başkan, biz sizlerin de belediye başkanıyız. Yani Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. Halkın da bu konuda çok büyük beklentisi var. Gidelim dedik. Daha sonra ikisi gitsin falan derken o ara bir karışıklık oldu. İletişimde bir sıkıntı oldu ama daha sonra biz mutlaka gitmeliyiz diye düşündük. Randevu aldık. Sayın İmamoğlu da İstanbul'dan geldi, evine gittik. Dedi ki yani bu kadar insanın beklentisi geri çevrilemez. Yani mutlaka gelmelisiniz. O bana abi diyor falan derken o da dedi ki madem yani ısrarcı oldum yani mutlaka olmalısınız diye. O dedi ki oluruz ama dedi yani Ekrem Bey'le siz bizzat işin içerisinde olursanız o zaman girerim, yoksa kendi partimiz olarak seçime gireceğiz dedi. Biz de kabul ettik. Çünkü anketlere baktığınız zaman Sayın İmamoğlu'nda benim de anketlerde epey bir ismim geçiyordu.
Tabii.
Öyle olunca daha kuvvetli olur diye düşündük ve bu şekilde tekrar bir araya geldik. İyi ki gelmişiz.
Meral Hanım'ın evinde mi oluyor bu? Yani sizin Cumhurbaşkanı yardımcılığı fikri ilk evde size Meral Hanım tarafından.
Evinde, evet, evine. Orada konuşuldu, evet. Orada konuşuldu, evet. Orada konuşuldu.
Siz ilk peki bunu duyduğunuzda ne hissettiniz? Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı...
Ya biz şöyle ille Cumhurbaşkanı yardımcısı olalım diye bir talebimiz bizim aslında yok. Ama daha güçlü görüneceğini düşündük o anda. Çünkü bizim makam mevkiden daha çok ülkenin geleceğini düşünüp o ülkedeki beklentiyi karşılamak gerektiği bizim için daha öncelikli açıkçası.
Siz başkan genelde siyaset yapmayan bir belediye başkanıydınız.
Evet.
Sizin ilk kere röportaj yaptım canlı yayında ben. Özenle benim sizi hep o tarafa çekmeye çalışmama rağmen siz profesyonellik ve tecrübenizle oralara girmemeye tercih ettiniz. Çünkü dediniz ki ben belediye başkanıyım arkadaş, ben herkesin belediye başkanıyım.
Evet.
Seçildikten sonra artık o iş bitti. Şimdi ama siyaset yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bayağı da siyaset yapıyorsunuz. Yani ben gündeme bakıyorum. Yani gündemin içinde muhakkak Mansur Yavaş'ın söylediği bir şey var oluyor. Bu değişim nasıl hissettiriyor önce onu söyleyeceğim size.
Ben şimdi 7,5 milyon civarında takipçim var sosyal medyada, sadece Twitter'da. Orada bile ayırdım. Yani çünkü ben o Twitter'dan genellikle hep belediye faaliyetlerini paylaşıyorum ve Seçildiğim andan itibaren gerçekten rozetini çıkarmış gibi bize oy vermeyenleri üzecek veya onlara ters gelen hiçbir açıklamam olmadı. Yani kendi sosyal medyamdan, ama artık siyaset yapınca ayrı bir bu seçime yönelik hesap açtım ve oradan yönetmeye çalışıyorum. Yani orada bile ben bunu ayırmak gereğini hissettim. Çünkü 15 Mayıs'tan sonra seçim bitecek. Siyasi bir görev olur olmaz ayrı mesele ama ondan sonra biz görevimize döneceğiz. Aynı şekilde Ankara'da herkesi kucaklar bir şekilde yine kimseyi kırmayan, aşağılamayan, onlara kibirle bakmayan, kapsayan çalışmamıza devam edeceğiz. Öyle ayırdık. Bir aylık izin aldım Ankara halkından. Yani izin aldım derken yine belediyeyle ilgileniyorum ama siyaset yapma izni aldım diyorum. Bir ay müddetçe siyaset yapacağız. Ondan sonra tekrar vazifemize döneceğiz ama tavrım aynı şekilde olacak. Yani yine belediyedeki, yani şu andaki çok takipçili sosyal medyamdan veya belediyenin kendi internet sitesinden siyasi hiçbir şey görmeyecek yine kimse.
Şimdi herkesin
Bu bir tarz yani, ben içim rahat etmiyor başka türlüsüne.
peki 15 Mayıs'ta diyelim ki sizin ittifakınız kazandı. Siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız ve bir şekilde kabinede yer alacaksınız.
Evet.
Ne olacak o hesap?
Gel ayrı hesap <laughs> ayrı hesap yaparız.
Birleştirecek misiniz hesapları? Eski hesaba mı döneceksiniz?
Ayrı hesap yaparız. Belediyenin hesabı ayrı olur, oranın hesabı ayrı olur. Çünkü ben bir belediye başkanının gerçekten halkı yönetirken herkese eşit davranması gerektiğine inanıyorum. Ankara'da çok iddialı konuşuyorum. Hiç kimse bana siyasi görüşümden dolayı farklı muamele yapıldı ya da biz az oy verdik, bize hizmet vermiyor veya işte çok oy aldığı yere öncelikli hizmet yapıyor falan diyemez. Benim için önemli olan acil oraların ihtiyacı, insan sağlığı, insan hayatını önceliyoruz. Ve asli görevlerimizi temiz içme suyu sağlamak, işte iyi bir ulaşım sağlamak, onlarla uğraşıyoruz ve dediğim gibi bu ayrım yapılmasını hiç gerçekten kendime sindiremiyorum, yakıştıramıyorum zaten.